Bunun dışındaki zamane ilahlarını, zamane firavunlarını, zamane tağutlarını da reddetmek mecburiyetindeyiz. Eğer böyle yapmazsak ne dinimiz kalır ne imanımız kalır, şeklen Müslüman halinde kalırız. Örfi bir Müslümanlık, dilde bir Müslümanlık kalır bizde kardeşler. Bunu yadırgamayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu bin dört yüz sene önceden beyan etmiş ve demiş ki ahir zamanda camiler insanlarla dolu olacak ama içinde tek bir mümin göremeyeceksiniz demiş. Halbuki o camideki insanların hepsi de kendini Müslüman olarak biliyorlar değil mi? Camiye niye gider insanlar? Namaz kılmaya giderler camiye değil mi o insanlar? Ve o insanlara sorsanız hepsi de müminim diyecek, Müslümanım diyecek. Ama Allah Resulü öyle buyuruyor. Ahir zamanda camiler dolu olacak ama içinde bir tane mümin bulamayacaksınız diyor. İşte bundan dolayı namaz kılarken Allah'ı Rab bilecekler. Oruç tutarken Allah'ı ilah olarak bilecekler. Zekat verirken Allah'ın hükmünü kabul edecekler. Hacca giderken, umreye giderken Allah'ı kabul edecekler. Ama haram helal kılma noktasında başkalarını Rab edinecekler.